Merhabalar, ben psikolog Necla Eda Güzelce. TMS Klinik'te psikolog olarak görev yapmaktayım. Bugün dışa atım bozukluklarından olan enürezisten bahsedeceğim. Enürezis, çocuğun idrar kontrolünün kazanıldığı biyolojik olgunluğa gelmesine karşın yineleyici idrar kaçırma ile kendini belli eden bir bozukluktur. İki tip enürezis seyrinden bahsetmekteyiz. Birincil tipte çocukta hiçbir zaman idrar kontrolü sağlanamamıştır. İkincil tipte ise çocuğun belli bir dönem idrar kontrolünü kazandıktan sonra tekrarlayan bir bozulma söz konusudur. Enürezisin 3 alt tipi vardır. Noktürnal tip. Noktürnal tipte çocuk sadece gece uykusundayken idrarını kaçırır ve genelde vakalar bize en çok bu şikayetle gelmektedir. Diurnal tip çocuğun idrarı uyanık olduğu saatlerde kaçırmasıdır. Genelde okulda öğleden sonra ilk saatlerde gözlemleriz. Bazen de toplumsal anksiyeteye bağlı olarak tuvalet kullanamama ya da çocuğun oyuna dalması ile ilgili gündüz vakitlerinde idrar kaçırmalar söz konusu olur. Üçüncü olarak da noktürnal ve diurnal tip bir arada görülebilmektedir. Enürezisin nedenleri: ailesel yatkınlık, enürezis olan çocukların yaklaşık %75'i bu bozukluğu olan birinci dereceden akrabalara sahiptir. Fizyolojik nedenlere baktığımızda çocuğun idrar ve mesane yapısında anatomik bir bozukluk olabilir. Psikososyal etkenlere baktığımızda ise gecikmiş veya gevşek tuvalet eğitiminden bahsedebiliriz. Stres faktörleri burada çok önemlidir. Ölüm ve boşanma sebebiyle ailenin dağılması, çocuğun erken yaşlarda hastane yatışı olması, yeni bir kardeşin doğumu, okula başlama, ebeveyn ve çocuk arasındaki iletişim sorunları, çocukla yanlış bağ kurma ve yeni bir eve taşınma gibi psikososyal stres etkenleri de sayılabilir. Enüretik çocuklarda tedavi psikofarmakolojik yöntemlerle veya davranışçı yöntemlerle çözülebilir. Davranışçı yöntemlerde aileye psikoeğitim verilerek çocuğu da bu sürece dahil ederek müdahale etmekteyiz. Eğer çocuk örseleyici bir olay sonrası idrar kaçırma sorunuyla bize gelmişse burada da çocuğun kaygısını gidermeye yönelik çalışmalar yapmaktayız.